Herkese merhaba. Eril ve dişil prensipler hakkında konuşacağım. Kafamızda güzel bir şekilde oturmasına niyet ediyorum. Herkes aydınlansın. Haydi bakalım. Öncelikle eril enerjiden bahsedeyim. Dişil enerjiden sonra bahsedeyim çünkü ben bir dişilim. Neden dişili en sona bırakmayayım? Şimdi eril enerji bedenin sağ tarafını simgeler. Beynin de sol tarafını. Analitik düşünür, rekabetçidir, mantıksaldır, hırs, üretken, sistematiktir. Hedef belirlemeyi yapar. Hava elementidir. Ateş ve hava elementi. Toparlayayım. Planlar, zihinsel gücü ifade eder. Zaten hava elementi tekrar. Savaşçı, atak, kontrol, güneş ve gündüzü ifade eder. Verendir, hareketi başlatandır. İlk önce böyle teorik olarak anlatacağım. Sonra bunları yavaş yavaş açacağım. Dişil enerji. Bedenin sol tarafı, beynin sağ tarafı. Sezgiler, gözlem ve izleme, niyetin tezahürü, sevgi ve şefkat, sanat, estetik, tutku, yaratıcılık ve ilham. Alan, yani alan, <laughs> büyüten, bütünsel kavrayış, uyumlu, teslimiyet ve kabulde ayı ve geceyi temsil eder. Elementi ise toprak ve sudur. Şimdi gel gelelim insanda bu eril ve dişil enerjilere. Eril ve dişil enerji her insanda da mevcut. Kadın diye dişil enerjisi yüksek diye bir durum söz konusu değil. Ben kadın bedeninde eril enerjisi yüksek biriyim. Eril enerjisini kullanan biriyim daha çok, öyle diyeyim. Çok fazla iş hayatındayım. on üç yaşından beri iş hayatındayım ve bunu gayet severek yapıyorum. Doğal olarak benim burada evet dişil enerjiyi kullanırım ama hareket ettiğim yer eril enerji. Planlarım, hırslıyım, üretirim, mantığımı çok çalıştırırım. Zihnimi çok çalıştırırım. Bu yüzden alnım <laughs> beş metre, <laughs> beş metre yani alnım. Çünkü zihnimiz çok hareketli. Bedendeki durumlar insanın e, iç dünyasını ifade eder. Bedenin siyah mı, beyaz mı? Gözlerin ne renk? Bugün biliyoruz ki e, dünya dışı varlıklar diye söylenen şeylerde genelde böyle mavi gözlü ifade ederler. Ve okültistlerin gözlerine bakın, ateş püskürtür. Yani o kadar keskindir ki hani gözleriyle seni böyle şey yapan, anladın mı? Tokatlar böyle içinden geçer yani. Neyse. Okültistlerden de böyle biraz feyiz vermiş oldum. Mesela şey deriz ya, akrep burçlarının gözleri böyle ateş gibidir. Böyle o işveli cişveli <laughs> bakan bir göz gördüğünde diyorlar ki direkt akrep misin? Direkt akrep misin diye soruyorlar. Hayır, akrep değilim. Ben boğa burcuyum. Zaten adım Dolunay, burcum boğa, erk hayvanım ayı. Hem dişil prensipler hem toprak prensipleri güzel. Toplum içinde dişil enerjisi, yani toplum içinde kadın figürü e, olduğunda, kadın bedeninde olduğunda dişil enerjini dışarıya yansıtmayı, dişil enerjiyi e, anlatmayı kadınlıkla ifade ediyorlar. Halbuki değil. Yani evet, belki dişil enerji biraz daha yaratıcı olduğu için, Böyle büyüten alan, işte sevgi, şefkatin içinde barındırdığı için böyle bir kadınla eşdeğerde tutuluyor. Aaa, fakat aslında yani bir erkeğin de dişil enerjisi yüksek olabilir. Yani zaten dişil enerjisi yüksek olduğunda biraz orada enerji karışıklığı oluyor. Eril enerjisi yüksek olabilir ama dişil enerjisini de kullanan bir olması gerekir normal. Dişil ve erilli idareli bir şekilde kullanması. İçinde de ikisi de var. Ama dişil demek illa mini etek giymek, sürekli makyaj yapmak, feminen bir şekilde takılmak anlamına gelmiyor. Yani ben sanatımı ifade etmek için illa makyaj mı yapmalıyım? Belki ben sanatımı hobimde kullanmak istiyorum. Yani oradaki sanat üretkenliğimi, dişil enerjimi yansıtacak yer benim belki bitkiler var. Ben şu an e, geri dönüşüm hobi yapıyorum. Onu oraya aktarıyorum. Eğitim vereceğim mesela. Bunu eril enerjimle analitik olarak düşünüyorum, tasarlıyorum ama oraya benim aktardığım bilgiler dişil enerji. Video çekiyoruz. Videonun zamanlaması, planlaması, belki içeriği eril enerji ama onu orada yansıtabiliyor olmak, işte estetikler, tutkular, onlar dişil enerji. Ya da eril demek maganda olmak demek değil. Eril demek hani planlayan, üreten, hareket eden, bunu tasarlayan ateş ve hava, yani o ateşin püskürtmesi, atağa geçirmesi, mücadele tutkusu. Erillerde, eril enerjinde içinde biraz sallantı varsa bir şey üretmekte, planlamakta, ateş hareketlenmekte biraz zorluk yaşayabilirsin. Tamam, artık konuştuk. Kafada da bir şeyler oturdu. Ama arada bir reklama gireyim. Buraya kadar geldiyseniz beni Instagram'dan, YouTube'dan ve Spotify'dan takip etmeyi unutmayınız. Bir şeyler üretmek istiyorsan e, eril enerjini kullanmalısın. Diyeceksin ki eril enerji, seni buraya davet ediyorum. Gel ve bu işi planla. <laughs> E, günlük hayatta ateşle ilgilenmek, yani mum meditasyonu olabilir, ateş elementi meditasyonları olabilir, ateş yogaları olabilir, hava elementi, dışarıya çık, gökyüzüne bak. Yani bunlar direkt orada temas ettiğin şey. Diyelim ki temas etmek istemiyorsun. İstemiyorsun, olabilir. Hava elementi bilgidir. Kitap okuyabilirsin, içerik izleyebilirsin ama TikTok falan değil yani. Bildiğin bilgi akışı olabilecek bir şeyler izleyebilirsin. Ateş istiyorsan spor biraz daha şey, toprak elementi ama orada hareket de var çünkü terliyorsun, vücut ısın yükseliyor. Ateş elementi burada harekete geçirebilir. Ama diyelim ki bozuk, eril enerjinin, dişil enerjinin alt üst olmuş kadın bedenindeysen zaten dişil enerjinin biraz daha e, yukarıda olması beklenir. Kadın bedenindeysen dişil enerji biraz daha aktif olması gerekiyor. Evet. Ama iki enerjiyi de kullanman gerekir. O doğru. Ama e, daha çok erkek, bak eril demiyorum burada, direkt erkek olarak söylüyorum. Testosteron hormonu yüksekse, e, kadınlıktan nefret ediyorsan, kadınlığını sevmiyorsan, kendini beğenmiyorsan, o zaman erkek enerji, yani testosteron hormonların biraz yükselir.
Ve bu da dişil enerji baskıladığı için kadınsal bölgede hastalıklar yaratır. Yaratıcılığın düşebilir. İnsanlara karşı sevgi, şefkat duyguların biraz daha baskılanır. Çünkü kadınlıktan nefret ediyorsun. Kadınlığı sevmiyorsun. Eril diye bahsetmek istemiyorum. Çünkü benim evet eril enerjimi çok iyi kullanıyorum. Eril enerjim yüksek ama kadınlığımda bir sorun yok. Ben kadınlığımı seviyorum. Ben kadın olmayı da seviyorum. Dişil olmayı da seviyorum. Dişil enerjimi de seviyorum. Eril enerjimi de seviyorum. Yani bunları kamil insan olmak isteyen birey bunları nasıl ayırt edebilir ki? Yani eril enerji kötü, dişil enerji çok iyi ya da eril iyi, dişil kötü. Bunları ayırt etmek, bunları kötü gözle bakmak bizim haddimize değil. Bizim görevimiz de değil zaten. Biz bunları dönüştürüp hayatımızda doğru bir şekilde kullanmalıyız. Bir iş yapıyorsan bunu eril enerjini, dişil enerjini birlikte harmanlayarak yapacaksın zaten. İkisini de kullan, yani dört elementi de kullanıp iki prensibi de işin içine katarak hareket etmelisin. It's okay. Okay mi? Tabii diyeceksin ki Dolunay bunların hiçbiri olmuyor. O zaman astral beden, eterik bedenine bakman lazım. Bedeninde nerede hastalık var? Belden aşağıda, erkek için de söylüyorum, kadın için de söylüyorum. Rahatsızlık varsa onları analiz edeceksin. Analiz mi edemiyorsun? Bana yazacaksın. Başka birine yazacaksın. Danışmanlık alacaksın. Eğitimlere gireceksin. Daha çok içerik dinleyeceksin. Daha çok kitap okuyacaksın. Kendi başına da yap- yapmak isteyebilirsin. Bu normal bir şey ama bunu doğru içeriklerle, yani gidip de TikTok'ta değil bu. Sürekli TikTok söylüyorum çünkü orada böyle bir sürü spiritüalist var, bir sürü spiritüalist var böyle. Her şeyi çok iyi anlatıyorlar ama ama nereye gidiyor o bilgi? Senin e, mental bedenine mi gidiyor, astral bedenine mi gidiyor, rüyalarına mı gidiyor? Nereye gidiyor bunlar? İçine oturuyor mu orada okudukların? Hayatına çevirebildiğin bilgi senin işine yarayacaktır. Çeviremiyorsan ne yapacaksın o bilgiyi? Gel gelelim eril dişil enerjisi karışmış bireylere. Biraz e, bu konu hassas ama neden konuşmayayım yani? Neden e, burada bu prensipleri anlatıyorken neden söylemeyeyim? Eril dişi prensipleri e, kaymış birey, yani L G B T üyesi zaten, ondan bahsediyorum. Erkekten kadın olmuş bir birey illa bunu kadınlığın en üst segmentlerinde göstermek zorunda değil. Kişinin yine tercihi okey ama burada az önce hastalıklarda dişili ve erili beğenip beğenmemeye göre hareket ettiğimizde hastalıkların çıkmasını söylüyorsak L G B T birey olarak da hastalık demiyorum fakat oradaki davranışsal göstergeden bahsediyorum. Davranışında e, bu bir ispat etme çabasına giriyor mu? Eğer ispat etme çabasına giriyorsa, ama tabii simyasını gerçekleştirmek insan bunu anlayabilir. Simyasını gerçekleştirmek istemeyen kişi benim bu söylediğimi homofobikmişim gibi algılayabilir. Homofobik değilim. Gayet arkadaşlarımın arasında gay de var. Yani gay diye sınıflandırmayayım. L G B T üyesi, çünkü kendilerini öyle ifade etmek istiyorlar. L G B T üyesi arkadaşım var. Ama buradaki perdenin arkasında duran paranormal olayı, gizlicilik tarafı başka bir podcast'imin konusu olsun. Tabii ki de var. Yani bizim bugün Dişil enerjiden nefret etmemizi sebebiyet veren, eril enerjimizden nefret etmemizi sebebiyet veren ya da annemizden babamızdan, cinselliğimizden her ne derseniz bizi etkileyen enerji faktörleri var. Okült çalışıp, e, metafizik çalışıp da ay yok o kadar da değildir ya demek ne kadar? Ne kadarına karışıyor sanki perdenin arkasındakiler? Hani iyi bir şey yaptığında okey melekler geliyor, kötü bir şey yaptığında kötülcül geliyor ama bunlara karışmıyorlar mı? Hani cinsellikten beslenen e, bazı durumlar mevcut. Onları da başka podcast'inde söyleyeceğim. Şu an söylemek çok doğru olmuyor. Çünkü eril dişil prensiplerden bahsediyorum. Eril dişil prensipleri dinlemek isteyen insanlar varlıkları belki dinlemek istemeyebilirler. Onları da etkilemek istemiyorum. Ama var, yok değil. Yani siz kitap okumayın diye, gelişmeyin diye, kötülcül beslenin diye, kötülüğü ifade edin diye sıkıştıran şeyler var. Instagram'da görüyorsun yani bu kadını, kadın şöyle olmalı, kadın böyle olmalı, kadın cinselliğini yaşamalı, kadın işte cinselliğini yaşarsa erkek, sana ne ya? Sana ne yani? İşte erkekler için söylüyor ki bilmem ne, orada bak ne güzel cinsellik yaşıyor, sen niye yaşayamıyorsun? Ya yaşamazsa yaşamaz, sana ne? Hani bunu bu kadar reklamvari bir şekilde ifade etmelerin altında bir sebep yatmıyor mu zannediyorsunuz? Hani her tarafta enerjiler var, okey, bunu biliyoruz artık ama orada yok mu? Bugün reptilyanı görüyorsunuz. Biden'ın oğlu mesela. Bu ne biçim bir insan diyorsun. İnsan mı bir de sorguluyorsun tabii. Şimdi orada var da kötülcül. Dişili eril enerjini kullanırken orada bir kötülcül yok mu? Ama iyilcil de var. Sana diyor ki bak şifayı gösteriyor sana. Hani sen artık kadınsın. Kadın bedenindesin. Sen bunun cinsiyetini değiştirsen dahi fonksiyonlarını yine yerine getiremiyorsun. Yani aslında bir noktada kendini kandırmak oluyor. Bakın psikolojik durumlarını vesaire ifade etmiyorum. Yani burada e, duyar kasmaya gerek yok. Ben burada analitik olarak anlatıyorum durumu. Ve metafiziksel olarak okült tarafı da anlatıyorum. Bunu eğer duyar kasılacaksa o zaman benim en başta bahsettiğim dişil enerjide de duyar kasalım. O yüzden kasmayın lütfen burada. Çünkü çok hassas bir konu. Yani ifade etmek istediğim şey e, perdenin diğer tarafında bizi etkileyen durumlar. Tekamülümüzde yavaşlatmak isteyen durumlar mevcut. E, doğal olarak burada da dişil ve erilini yansıtmakta seni etkileyen durumlar da mevcut. Yani neden kısır kalasın? Ben tekamül edeceğim. Hepimiz tekamül ediyoruz ve bir ağaçtan meyve vermesini bekleniyor. Ama o ağaç meyve vermeyi reddettiğinde o dal çürüyor. Leyleklerle ilgili bir video vardı. Bunu bu arada bütün hayvanlar yapıyor. Hasta olan yavrusunu atıyorlar. İlgilenmiyorlar. Niye ilgilensin ki? Çünkü diğer yavrulara yardım etmesi gerekiyor. Bir aile düşünün. Beş kişilik bir aile.
Bizlerde biz insan primatlar olarak hasta olan bireye yardım etmek mecburuz. Karma yasası var tabii ki. Ama hayvanlarda öyle değil. Hayvanın zaten yeterliliği o kadar. Hayatta kalma mücadelesi. Ama biz insanlarda hayatta kal ve yaşamı sürdür. İkisi birbirinden farklı durumlar. Ama örnek olarak olacak anlatırsam doğada meyve vermeyi reddeden ağaç çürüyor. Yani eğer para kazanmak istiyorsan, hayatta bir yere gelmek istiyorsan cinsellikle barışmak en doğrusu. Yani hayatınla, bedeninle, direkt dünyayla barışmak en doğrusu, en kolay yeri. Yani reddet, reddet, nere, neyi reddedeceksin ki zaten? Yani bu hayata gelmişsin, dişilsin, kadınsın ya da erkeksin, erilsin ya da. Bunu gidip de ben eril enerjimi reddediyorum. Ben tamam şöyle anlatayım. L G B T üyelerin dışına çıkalım, tamam mı? Ben kadınım. Direkt kendimden örnek vereceğim. Ben kadınım, dişil enerjim de yerinde, eril enerjim de yerinde. Dört elementimde kullanmaya çalışıyorum ve tekamül etmeye çalışan bir bireyim. Ben tutturdum ya dişil enerjimi reddediyorum. Lan nereye reddedeceksin ki? Ne yapacaksın? Reddedip ne yapacaksın hani? Erkek mi olayım? Ya da tamamen cinsiyetlerimi mi keseyim? Ne, ne yapayım? E hormonlarım değişecek benim. Hani bu benim tekamülümün parçası mı? Ben zaten buraya gelirken bunun anlaşmasını yaparak gelmişim. Ben zaten bu bedene gelirken daha önceki hayatlarımın şeylerini, sepetini patatesime koyarak gelmişim zaten. Ben bunu bilerek gelmişim. Tamam, bu hayatta fark etmiyoruz. Ee, neyi kabul edip de bu hayata geldiğimi. Ama gelmişim zaten. Olmuş olan, olan olmuş yani. Hani bunun artık davası güdülmez. Bunun artık hayatına bakacaksın. Hani pizzayı yemişsin artık. Bunu çıkartamazsın yani. Ya yedin artık pizzayı. Ne yapacaksın? Bulimia nevroza gibi çıkartıp onu tekrardan yerine getirebilir misin? Getiremezsin. Olan oldu. Geçmiş artık bu. Ben az önce iki dakika önce söylediğim benim için artık geçmiştir. Yani şu an ben bunu tabii ki de silebilirim. Ama ben bunu yayınlıyorum ve siz bunu dinleyeceksiniz. Dinlediğinizden beş saniye önceki sizin için geçmiştir. Hayatta her zaman önümüze bakmamız gerekiyor. Ne dişil enerjiyi reddedebiliriz, ne erili reddedebiliriz. Dişili reddedersen belli toprakla ilgili sorunlar meydana çıkar. Yani dünyaya topraklanmak, dünyayı sevmek, para konuları, bereket konuları, aile konuları, kendin içinde bedenindeki problemler, beslenme bozuklukları. Beslenme bozukluğu zaten başlı başına toprak elementi. Bağımlılıklar, uyuşturucu bağımlılığı, insanlara bağımlılık. İnsan olması toprak elementini ne güzel aynı diye düşünmeyin. Bağımlılıkların hepsi aslında su elementi, fakat toprakla ilişkili problem olduğu için toprağa bağlılığında bir şeye bağlı olmak istiyorsun. Aslında toprağı tamamen sevsen, hani dünyada olmayı kabul etsen, bu bedenin içinde olmayı kabul etsen bunlar da yerine oturur. Eril enerjide de aynı şey geçerli. Eril enerjiyi reddettiğinde nasıl hayatta kazanç sağlayacaksın? Hayata nasıl tutunca, hayatta nasıl savaşacaksın? Ya da hayatın savaşmak da değil, hayatın içinde nasıl hareket edebilirsin ki? A noktasından B noktasına bile gidemezsin. Oturursun böyle Nihal Ziyagil gibi tavana bakarsın. Ya da Bihter Ziyagil gibi tavana bakarsın. Çünkü reddettiğin bir nokta var senin. Hayatta kalmakta bir net, reddettiğin bir nokta var. Reddettiğimiz her şey bizim başımıza bela olur dostlar.
Eril ve dişil enerjinizle kendinizle barışmanıza niyet edin. Kendinize teşekkür edin, sevin. Çok güzel bir pratik var. Bana da arkadaşım söylemişti ve gerçekten müthiş bir şey. Aynaya geçin ve gözlerinizin içine bakarak seni seviyorum deyin ve aynayı da öpün. Gözlerinizi kaçırmayın. Gözlerinizi kaçırabilirsiniz. Kaçırmayın. Kendi sevdiğiniz şeyleri yapın hayatınızda. Başka birinin size dayattığı şeyleri değil. Yürümek mi istiyorsun şu an? Kalk yürü. Yemek mi yemek istiyorsun? Yemek mi yapmak istiyorsun? Okey. Senin belki kendini ifade etme yerin yemektir. Ama bunu gerçekten sen istediğin için yap. Başka biri sana dayattığı için değil. Süreme bakıyorum. Böyle bayağı konuşmuşum. Bu podcast'ın bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bir sonraki videom düşünüyorum. Bakarız. Video yapmıyorum gerçi de şu an podcast yapıyorum. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Konumuz da gizli kalsın. Başkalarının şekillendirdiği hayatı değil, kendi hayatını yaşa ve görüşmek üzere. Hoşça kal.